Merhaba beyler, bugün basit bir hack olayını göstereceğim size. Bu ileri düzey hack olayı değil, hani basit derecede dediğim gibi. Göstereyim size, iki tane program kullanacağız. Bir arama motoru, bir de Eksen Atak. Bu siteleri bulmak için, burada saldırmak için arama motorunu açıyoruz. Bu iki programın da linkini upload edip size videonun altında vereceğim. Arama motorunu açıyoruz. Şu bölüme com alt user nokta meta kelimeler yazıyoruz. Yani meta kelimeler nedir? Hangi kelime üzerine site aransın? Mesela mouse. Mouse üzerine siteler arar bu arama motoru. Mouse yazalım. Yalnız yazdıklarınız her şey İngilizce olacak, onu unutmayın. Türkçe karakter veya Türkçe yazı kullanmayın. Ve her meta kelime yazarken başına muhakkak com alt user nokta katmalısınız. Mesela bir tane daha yazalım. Com alt user nokta keyboard. Bu şekilde mesela bunu daha uzatabilirsiniz siz. Habire com user nokta işte bir şeyler yazarak da baya baya gidebilirsiniz. Bu şekilde halledebilirsiniz. Meta kelimeleri yazdıktan sonra buradan tüm işaretleri seçip tarama bölümüne geliyorsunuz. Buradan taramaya başla diyorsunuz ve program sizin için verdiğiniz meta kelimeler için programları tarıyor. Yalnız dediğim gibi bu hani ileri düzey bir hack değildir. Bunu yapıp da bir iki site eklenecekken ben hacker'ım diye dolaşmayın ortada, çünkü çok böyle insan var. Zaten olanlar yetiyor. Bak, gayet can sıkıcı oluyorlar. Buraya şifreler diye kaydediyoruz. Bu gösterim vardı. Pardon, şuradan kaydettiğimizde şifreler diye kaydedelim. Bunu artık gerek kalmadı. Bunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi bir metin belgesi geldi. İçinde taranan tüm sitelerin adresleri geldi. Hemen Eksen Atak'a geçiyoruz. Eksen Atak'ta şöyle bir şey. Bir şifre listesi istiyor sizden. Şifre listesi ne olacak? Şimdi yeni bir metin belgesi açarak buraya karıştırdım ben. Şifre listeler diyelim şuna. Şifre denilecek şifreleri istiyor. Mesela bu genellikle şöyle olur, hani bilindik şeyleri yapın mesela. Çok fazla abartmayın. Tabii sizin bekleme tercihiniz o. Eğer sabrederim beklerim diyorsanız sıkıntı değil. İstediğiniz kadar katabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 password, login gibi şeyler. Bunlar genellikle bilindik veya herkesin kattığı şifreler falan işte. Şifre kelime listesinden buradan şifreleri, kattığınız şifreleri seçiyorsunuz. Bu admin, yani username her zaman admindir bu. Bunu değiştirmeyin. Kanalı 100 yapın.
Buradan site ekle yani az önce tarattığımız siteleri ekleteceğiz buraya. Nasıl ekleteceğiz? Hemen buradan siteler diye kaydettiğimiz metin belgesini çekiyoruz ve gördüğünüz gibi tüm siteler geldi. Şimdi otomatik shell at olayı siteye bir shell atarak siteye indeks basmanızı sağlar. Ama bu shell olayını şu an göstermeyeceğim. Shell ileriki videolarımda göstereceğim. Takip ederseniz görürsünüz zaten. Şu an sadece bir gösterim amaçlı tarama yapıyorum. Hani taramayı öğrenin diye bunu videoyu çekiyorum. İlerideki videolarda shell nasıl atılır, shell'de neler yapılabilir, bir siteye indeks nasıl basılır, bunları göstereceğim. Mesela taramaya başlatalım. Başla diyelim. Şöyle diyeyim. Bu ileri düzey bir hack değildir. Bunu yapınca dediğim gibi kendinize hacker sanmayın. Başlangıç için hani insan hevesi için önemli bir şey aslında. İyi bir şey, güzel bir şey. Deneme yanılma yöntemiyle çalışır. Şuradaki sitelerin komplesine admin paneline girer ve username admin ve şifreyi sizin belirlediğiniz şifreleri katar. Dener daha doğrusu. Biri tutarsa buraya direkt zaten bilgisi gelir. Şifre bölümünü uzatabilirsiniz. İşte buraya yüzlerce şifreler yazabilirsiniz ki bunu şöyle bir kötü yanı var. Çok bekliyorsunuz. Şu gördüğünüz yer böyle hızlı bir şekilde dolmuyor. Bayağı bekletiyor sizi. Yani kaba kuvvet kullanarak bir şekilde sitenin admin giriş bilgilerini çalmaya çalışıyorsunuz. Tarama yaptırarak. Dediğim gibi taramanın bitmesini beklemeyeceğim ben arkadaşlar. Beni takip ederseniz ileriki videolarda daha ayrıntı olarak veya daha profesyonelce olarak hack videolarını izleyebilirsiniz. Facebook'tan da yardımcı olabilirim. Sormak istediğiniz soru varsa Facebook linkini de videonun altında paylaşırım. Şimdilik başka bir şey yok.